Ve an Mücahid an İbn Abbas kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evvelu hâzel emr nübüvvetun ve rahme. Bu hadisi evvelde okumuştum. Bu çok önemlidir. Buraya dikkat edin. Evvelu hâzel emr nübüvvetun ve rahme. Bu işin evveli nübüvvet ve rahmettir. Evveli peygamberlik ve rahmet. Thumma yekunu hilafeten ve rahme. Sonra hilafet ve rahmet olur. Thumma yekunu mulken ve rahme. Sonra saltanat ve rahmet olur. Thumma yekunu imaratun ve rahme. Sonra emirlik, emirlik kumandanlık suretinde emirlik ve rahmet olur. Thumma yetekademune aleyh tekadumel humur. Sonra eşeklerin tekadumu gibi, tekadum böyle eşeklerin böyle birbirlerini ısırmaları, birbirlerine dalaşmaları. Aynı bunun gibi o mülk üstünde ümmet birbirine tekadüm ederler. Riyaset kavgasıyla birbirlerine düşerler. Birbirlerini yerler. Çekiştirirler yani. Eşeğe benzetti yani, hem eşeklerde bu olduğu gibi bir de ahmaklıktan kinayedir ya. Yani artık harici düşmanı bırakıp kendi içlerinde imaret, saltanat peşinde, dünya malı peşinde şey yaparlar. Birbirleriyle çekişirler. Bir mucize olarak değil mi? Aynen zuhur etti. Önce nübüvvet ve rahmettir. Bu Resulullah'ın zamanıdır. Nübüvvet nuruyla idare ediliyorlar. Sonra hilafet ve rahmettir. Nübüvvetin hilafeti ki Hulafai Raşidin dönemi. Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali değil mi? Hazreti Hasan, onda 6 aylık dönemi de onun. Sonra mülk ve rahmettir. Yani yine İslam galip, aziz, şeriat hakim ama hilafet yerine saltanata dönüşmüş. Hazreti Muaviye'den sonra öyle oldu. Mülk ve rahmet dönemi. Sonra imaret ve rahmet. İmaret yani emirlik suretine girdi. Yani sultanın, baştaki halifenin aslında yani büyük bir siyasi bir otoritesi yok ama dini olarak reis, ona bağlılar. Fakat ayrı ayrı yerlerde şeyler yani böyle küçük devletler kendileri orada kumanda ediyorlar. Yani mesela Osmanlı'yı düşün. Osmanlı Yavuz'a kadar halifeye bağlı ama kendi idaresini yapan, kendi şey yapan bir emirlik, halifeye bağlı bir emir gibi hareket ediyor. Fatih Sultan Muhammed'den haber veren hadiste ne dedi? İstanbul'un fethini söylediğinde فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Onun emiri, o fetheden emir ne güzel emirdir dedi, değil mi? Bak, halife demedi, sultan demedi. Çünkü halifeye biatlı, ona bağlı Bir emirdi o. Ondan sonra da birbirine düştüler. İşte bizim birkaç asırlık alem İslam'ın hali gibi. Az önce manda sürüsü dedim ya bize <laughs> maalesef şimdi. Yani işte eşek sürüsü gibi, o da aynı. Fealeykum bil cihad. İşte o zaman cihad üzere olun. Cihadı iltizam edin. Her daimde. O cihad ile ümmet şey olur. Ümmetin izzeti, şevketi, kuvveti, mülkü, dünyası, ahireti düzgün olur. Müminler cihadı bıraktığında birbirlerine düştüklerinde eşeklerin birbirine, eşek sürüsünün birbirini ısırması gibi öyle birbirlerini ısırırlar. Yani ilk asırlarda o bu hadistekiler nasıl olacak da insanlar zor anlayabilir de biz şimdi içine düştüğümüz için hadisin manasını bu hususta biz daha iyi görüp anlıyoruz. Görüyorsun, gözümüzle görüyoruz. Ve inne afdale cihadikum er-ribat. Cihadınızın, cihad edin dedi bak, asla cihadı terk etmeyin. Cihadınızın efdali de ribattır. En efdal cihad da ribattır. Ribat düşman hududunda nöbet beklemektir. Çünkü tam en tehlikeli yerde düşman hududundadır. Ve hem en tehlikeye maruz hem de düşman oradan girip alem İslam'a saldırır. Cihadın eftali de ribattır, o hudutta. Orada nöbet bekleyen devamlı. O ribat terk edilmeyecek ki sen uyumazsan düşman saldıramaz. Sen ribatı terk edersen düşman içeri girer. Ve inne efdale ribatikum Askalan. Ribatınızın da eftalı, en eftalı Askalan'dır. Ha bak buraya dikkat et. Ribatınızın eftali Askalan'dır. Şimdi bir mucizedir ha bu. Şimdi düşün. Yani o dönemde zaten fetholmamıştı. Sonradan hani İslam fethetti. Yani gerçi yani tarih boyunca çok bunun masadakları var. Yani şey bile, Haçlılar bile Haçlı seferlerinde de mi Kudüs'ü elde etmek için hücum ediyordular ve ilk şeyde o girdikleri yer de oralardı. Oradan Kudüs'e giriyorlar, alıyorlar. Fakat yani ekser zamanda İslam aleminin içinde hudutta nöbet, ribatın eftali Askalan'dır diyor. Demek kafirle sınır olacak, oradan girecek. Kafir oradan girecek. Bak şu anda girdi gavur tam orada. Yahudi dediğin zaman bütün küffar onun arkasındadır. Bütün kafirler oradadır. Ve orası unutma bak hadisin işareti ki orası huduttur diyor. Gavur oradan girdiğinde hepimizin memleketine girer ha. Ve şu anda o ribatta cihad edenler, aha bu bir avuç Perişan Müslümandır. Eftal cihad odur. Tabiinin büyük imamlarından Ata İbni Ebi Rebah, bu zat yani haremde, haremi pek terk etmezmiş, haremde kalırmış. Ama senede 40 gün bu hadislerden dolayı Askalan'a, ribata gidermiş. Yani o anda ribat şeyi yok ama gider, belki ona şey yaparım diye rastlarım. Küffar buradan girecek, onu şey için belki ulaşma ümidiyle. Ribatın eftali de Askalan'dır. Mübarek olsun onlara. Bizlere de yazıklar olsun. Hiç vallahi kimsenin zoruna gitmesin. Herkes böyle kendince ağlayıp sızlayıp ondan sonra da kendine bahane bularak şey yapıyorlar. Böyle böyle konuşuyorlar. Öyle değil. Biz ümmet olarak yüzüne tükürülecek bir durumdayız. Öyle müdafaa edilecek falan değil. Öyle mazeret sunulacak şey değil. Bunun mazeret olur mu ya? Ne mazereti? Ne yapalım diyor. Oraya mı gidelim? Gidemiyorsan gitmek için gerekli şey yap. Hükümetlerinizi zorlayın. Öyle değil mi? Ne gerekiyorsa yapın. Ama bu böyle mazeret üretilecek yer değil. Onlara ağlamaktan çok kendimize ağlamamız lazım.